Kendi çöplerini arkasında bırakan, doğayı talan edenlere sesi çıkmayan rezil. Sanadır sözüm. Hiç de evirip çevirmeyeceğim. Bir köpek suya girdi diye ortalığı ayağa kaldıran kibirli. Bir dinle beni. Sokakta tekmelenen köpekler, zehirlenen kediler, kafeslere tıkılan kuşlar, barınak adı altındaki ölüm kamplarına toplatılıp bir daha asla görülmeyen masumlar. Tüfekle vurulan, arabayla ezilen, işkenceyle katledilen binlerce hayvan. Göz önünde yaşanan bu zulüm. Cezasız failler. Şimdi yine kavurucu bir sıcak dalgası geliyor. Uyarılar ardı ardına ama sadece insana mı? Köpekler, kediler, kuşlar, gölge yok, şefkat yok, sevgi yok, su yok. Ares'i terk edip sokağa atan ailesi ve şikayet eden o kişiler. Ölemeyin. Sürünerek yaşayın, karanlığınızda boğulun. Kimin denize girip giremeyeceğine karar verme yetkisini kendinde gören her canlı düşmanı bilsin ki bu dünya sana ait değil. Denizler, sahiller, sokaklar. Paylaşmak zorundasın. O kirli kafana bunu sok. Kendini bu dünyanın hakimi sanan ahmak. Sen buradan sadece geçiyorsun. Haddini bil.